Evet arkadaşlar, şimdi sevgilerimi sunuyorum size arkadaşlar. Yani birinciyi seyretmeyenler için e, tekrar bir başlangıç yapayım. E, üç bölüme böldüm bu şeyleri. Part bir, part iki, part üç. kırk dakika, elli dakika sizi yormayayım. Çünkü bu konuşacağım konular birikti. Size buradan küçük kuyudan seslenirken ayrı ayrı sesleneyim dedim. Şimdi Trabzonspor konusundan ilgili size başlayacağım. Sağlık, sıhhat, afiyetiniz yerinde olsun. Her şey düzelir. Görüyorsunuz milli takım hemen iki maçla nereden nereye geldi. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor'la ilgili şöyle bir konuya gireyim. Bu milli takım arası Trabzonspor'a iyi geldi. Kısa geldi, iyi geldi. Ve bu milli takım, inanıyorum ki milli takımın başarısı, oynanan futbol bütün herkesi sevindirdiği gibi Trabzonsporlu futbolcuları hem sevindirmiş hem kıskandırmıştır. Hele Türkleri. Hele teknik direktörünü. Bu başarı, bu başarıda niye bizden kimse yok? Oraya girebilir miyiz? iki bin yirmi dörtte daha bu turnuvaya daha epey bir zaman var. Bizim gösterecek olduğumuz başarı bizi bu kadronun içerisine koyar mı? İşte bundan Trabzonspor çok faydalanacak dostlarım. Ama bu faydayı yapabilmek için Trabzonspor yönetiminin, başkanının yönetimi ve teknik direktörün, futbolcusunun, camiasının bir huzura kavuşması lazım. Bu huzura kavuşmasını nasıl sağlayabiliriz dostlarım? Bu huzura kavuşmasında e, ben de mesela video yapıyorum. Bana bazı yorumlarda e, arkadaşlar diyor ki işte abi sen e, susarsan, sen tenkit etmezsen, sen bilmem ne yapmazsan bu takım böyle olur. Bu takım konuşuyorsun sen yıkılıyor falan diyor. Ya bu Trabzonspor kağıttan kaplan mıdır? Serdar Bali konuşacak, Trabzonspor yıkılacak. Doğru bir iş yapıldığı zaman kim konuşursa konuşsun hiçbir şey olmaz. Sevgili Trabzonsporlu kardeşlerim. O yüzden doğru iş yapmamız lazım. Doğru iş mesela nedir arkadaşlar? Şimdi öyle oldu, böyle oldu, bir şekilde teknik direktör değişikliğine uğradık Trabzonspor'da. Ve inanıyorum ki geçmiş teknik direktörümüz Yüzde yüz değildir. Görüşler değişiyor. Şimdi değişen görüşümü de size söyleyeceğim biraz sonra. Yani Nenad Bjelica gidebilmek için elinden geleni yapmış. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ve biraz araştırdım, biraz dinledim, biraz e, kafa patlattım. Geçmiş takımlarından da hepsinden de böyle olmuş ve mahkemelik olmuş. Yani bir sıkıntı var Nedat'ta. Nasıl bulduysak, kim buldurduysa bize. Bir sıkıntı var bu arkadaşta. Bu arkadaşın sıkıntısı takımın üstüne de yansıdı. Mesela sezon başında Dorukhan gittiği zaman Dorukhan işte İstanbul'a gitti. İstanbul'da yaşamak istiyor. İşte onun bir bayan arkadaşı vardı. Orada işte ondan bilmem ne olacak falan. İşte bir arada olmak istediler. İşte hoca ona dedi ki altı kilo fazlan var. İşte şöyle koşmazsan bu takımda oynayamazsın falan filan gibi laflardan sonra bıraktık. Ve ben de dedim ki Trabzonspor kırk trilyondan elli trilyondan kurtardı. Ödemeyeceğiz ya göğe Dorukhan'a. Göğe. Ondan sonra da başka e, içinde ödedik. Aynı para geldi oradan oraya gitti. Gene arkadaşlar şimdi Trabzon'dan ezan sesi duyuyordunuz. Şimdi Küçükkuyu'dan ezan sesi duyuyorsunuz. Bu Trabzonspor mevzunda hep böyle oluyor. Ee, sonra gitti Adana Demirspor'a. Şimdi bakıyorum ki belki de yanlış konuşmuşum ben arkadaşlar ya. Bu Nenad Bjelica bunların canını, canını aldı. Yani nasıl yaklaştı, nasıl e, yaklaşımda bulundu, nasıl konuştu, suratı gülüyor muydu, ya idmana çıkmazsan sana ihtiyaç yok mu dedi. İnsanların kalplerini ne girdi mi giremedi mi belli ki girememiş. Belli ki girememiş arkadaşlar ve gelinen noktada birçok kaybımız oldu dostlarım. Peki bu apar topar pat küt bilmem ne oldu. Şimdi orada da benim mesela kendi kafama, kafama yatmayan şeyler var mesela arkadaşlar. Ya bu Zagreb'de ve diğer takımlarda mahkemeye vermiş bütün hala mahkemelik veya mahkemeden bütün parasını almış. Çalışacak olduğu sezonların parasını da mahkeme yoluyla almış. Biz de <clears throat> bir senelik parasını aldı ve gitti. Yani aldı ve teşekkür ederiz Nenad Bjelica'ya. Büyük kıyak yaptı bize. Bilmiyoruz ama. Yani biz bir senelik parasını aldı ve gitti. Bilmiyoruz. Batra kalsaydı altı yedi milyon eurodan fazla alacaktı belki. Belki sekiz, sekiz milyon eurodan fazla alacaktı burada. Oynamasa da kalacaktı. Ya benim mukavelem var. Verin diyecektik. E bir milyon dolar, bir milyon euro verdik. Gitti bir takımla anlaştı. Şimdi kafa insan düşünüyor. Ya bu adamın bir insanın sekiz milyon euroya yakın daha da fazla alacağı var ve garanti para alacağı var. E bunu burada bırakıp Hiçbir anlaşma yapmayıp bir milyon alıp gider mi? Şimdi bunlar kim olursa olsun benim bunlara inanma şansım zayıf. Dolayısıyla bu da Trabzonspor'daki olayın bir kısmı. Şimdi gelelim trabzonspor ne yapabilir? Trabzonspor şampiyon hocasını geri aldı. Yani kelimelerime bakıp kızmayın. Ben öyle konuşuyorum. Yani şampiyon trabzonspor şampiyon hocasını geri aldı. otuz altı otuz yedi sene sonra şampiyon yapmış hocasını geri aldı. Bu hocanın gelişinden trabzonspor camiasının yüzde ellisi mutlu oldu. Geri kalan yüzde ellisi veya yüzde kırk dokuzu veya yüzde elli biri, geri kalan yüzde ellinin içerisinde de ya ne yapalım biz de istemiyorduk ama madem ki geldi artık Trabzonspor'un hocasıdır, biz de buna destek vermek zorundayız. Ne yapalım diyenlerle beraber bu sayı tabii yukarı çekiyor. Peki kötü mü oldu? Siz bana bakış açınız, sen Abdullah'ı istemiyorsun, sen Abdullah'ın işte düşmanısın, sen Abdullah gelmesi için mücadele ettin diye bakıyorsanız da hiç öyle bir şey yok. Yemin ediyorum öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben her şeyi buradan size söylüyorum arkadaşlar. Kimsenin arkasında konuşmuyorum. Kimseye o gelmesin diye şey yapmıyorum, e, kulis yapmıyorum. Beni çok büyütmeyin, çok da küçültmeyin. Yani ben kulis yapmış olsaydım, kulis yapmış olsaydım gelmesi bu kadar kolay olmazdı. Vallahi ağzımı açmıyorum. Sadece buradan fikirlerimi söylüyorum. Şimdi bundan teknik direktörün gelmesinden niye memnun olduğumu söyleyeceğim size arkadaşlar. Ya memnun oldum. Gelmesini istemezdim. Daha başka bir teknik direktörler bulunabilirdi. Ama gelmesinden memnunum. Dostlarım, niye memnun olduğumu da izah edeyim size. Gerçekten samimi olarak söylüyorum. Bana inananlar şey için söylüyorum. Ee, inananlara yani benim bana niye inandıklarını, inandıkları adamın ne kadar düzgün olduğunu söylüyorum. Şimdi Nwakaeme gitti mi? Gitmemesi gerekirdi değil mi? Nwakaeme'nin üstüne aynı yere kimi alırsanız alın, en kötü, en türlü başarısızlıklarda diyecekler ki Nwakaeme olmasaydı bunlar olmazdı. Nwakaeme şöyle, Nwakaeme böyle. Şimdi hangi antrenörü alırsak alalım, trabzonspor futbol takımı ikinci olsa, şampiyonluğu kıl payı kaçırsa, mücadeleye girse, son dakikalarda bilmem ne olsa, herkesin ağzında şampiyon hocamız olsaydı biz bunları kaçırmazdık imajı olacaktı, sözü olacaktı. Şimdi bundan trabzonspor kurtuldu.
Şampiyon hocası Trabzonspor'u aldı. Şimdi o hoca Trabzonspor'u şampiyon etmek zorunda. Zorunda. Çıta yüksek. Onun altı onu kesmez. Hiç kimseyi kesmez. O yüzden memnunum. Arkadaşlar, kendisinden ilgili, Trabzonspor'la ilgili söylediklerime inanmayıp kızan arkadaşlarımız, şu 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 eksikleri yapıyoruz, şurada yanlış yapıyoruz diyen arkadaşlarımız var bana. Şimdi o benim için her zaman açık dilden size tekrarlayayım. Her iki tarafta aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Her iki tarafta benim lehime dostlarım. Nedir lehime? Eğer Trabzonspor takımı toparlayamazsa, bir iki ileri bir geri giderse, gene eskisi gibi böyle ağır futbol oynarsa, ben bunun böyle olabileceğini, bu kafa yapısından, bu transferlerle, bu teknik direktörle bunu nasıl aşacağımızı, aşamayacağımızı söyleyen Serdar Bali olarak milletin abi sen bu konuda haklısın dediği günler geldiği zaman ben üzülerek, haklı olmayı istemeyerek pozisyon olarak evet Serdar abi doğru demişti pozisyon olacak bende, aşağısı sakal olmuş olacak. Eğer bunun üstünde bıyık olacaksa Trabzonspor toparlanıyor. Zaman zaman yavaş, zaman zaman araya atılan toplarla hızlı oynayıp rakiplerini ezip neticeler alıyor ve şampiyonluğu oynuyorsa ve şampiyon olmuşsa o bana inananlar da dahil, ya Serdar abi bak sen böyle dedin ama teknik direktörümüz çok başarılı oldu. Trabzonspor şampiyon oldu. Sen bu işi konuşma, bu işi bırak veya konuşmalarına dikkat et diyeceksiniz. Ben de mutlu olacağım. Niye? Ben zor durumda kalmış olacağım ama benim tuttuğum takım Trabzonspor şampiyon olmuş olacak. Ben zaten Trabzonspor'un şampiyon olmasını istediğim için bu kelimeleri konuşup kendimi rizikoya sokuyorum. Var mı başka konuşan arkadaşlar? Şenol Turgay, Necati, Kadir, Cemil, Bekir, Serdar Ali, Yavuz, Ali Kemal, Necmi, Hüseyin, Ahmet ve diğerleri. Bizden sonra oynayan. Kim konuşuyor arkadaşlar? Kim küfür yiyor? Söyle bakayım arkadaşlar. He? Kim benim gibi söylüyor? Söylemiyor. Demek ki bir rizikoya giriyorum değil mi arkadaşlar? Şimdi gelelim. Bunu size anlattıktan sonra şeye. on dakikayı bulduk şimdi bunları kısa kısa yapacağım ya.
Gördüğümüz resimler teknik direktörün gelmesi, şehrin havasını yukarıya kalkması, işte ilk başta şeyler, kızgınlıklar olsa da havaalanında karşılan, karşılanması ve inanın arkadaşlar bu havaalanından karşılananlara böyle o hocam falan denenlere bakmayın. Hepsi gereğini almış da oraya gitmiştir. Bunlar her zaman gereğini alan, neye ihtiyacı varsa verilip oraya gönderilen arkadaşlardır. Arkadaşlardır. Şimdi ben bunları söylüyorum. Bunlar da beni tanıyorlar ha. Orada. Bunlardan alınacaklarsa yerim yurdum belli. Beklerim. Kimseden aşağı koymam. Alayını beklerim. Bunlar böyle. Onlar da lazım. E, harekete geçirmeleri lazım. Onun için onlara çok kafayı takmayın. Teknik direktörümüz dedi, yeni gelmedim geri geldim dedi. Güzel. Resimler alıyoruz idmanlardan. Psikolojiyi bilen bir teknik direktör olduğu için Abdülkadir ilk en çok kafası yere eğilen, en çok kafası yere eğilen, en çok üzülen Abdülkadir'i. Çünkü milli takımı kaybetti. Kendi takımındaki yerini de kaybetti. Nenad Bjelica'nın yüzünden. Şimdi ilk ona sarıldı. Gülücük attı. Onun gönlüne girdi. Sonra e, Uğurcan'a sarıldı. Sonra diğer futbolculara resim çektirmeye başladı. Gülmek, oynamak bu Trabzonspor'un artısı, teknik direktörün de artısı. Bu sahaya yansıması lazım bunun. Şimdi Uğurcan moralleniyor. Futbolcular moralleniyor. İdmanlarda nasıl geçiyor bilmiyorum ben tabii. Küçük kuyudayım. Oraları bilmiyorum. Ama herkes bu iki bin yirmi dörtteki turnuvaya girmek için Türk futbolcuları böyle bir daha bir hazır koşmak peşinde olacaklar. Ve teknik direktörün elinde giderken kendisinin inşa ettiği mezarlık kadrosu yok artık. Bu mezarlık kadrosuna Mendy diye bir futbolcu katıldı. Onuachu diye bir futbolcu katıldı. Pepe diye bir futbolcu katıldı ama o soru işareti. Bilmiyoruz. Yani bu arada da düzelmediyse demek ki El Fatiha. Bir de ne derler? Sadakallahil azim. Gitti. Yani bu arkadaş. Ben de diyorum ki bu Pepe'den yani bu otuz maç var geriye, belki daha fazla var. Yani yedi sekiz aylık otuz maçtan fazla var tabii ki. yedi sekiz maçlık süre içerisinde bize ya beş on tane maç oynasa, üç beş tanesinde de onun sayesinde üç puan alsak, e işte on beş puan, on tane maç oynamış, havası da var. Yarım girdi çıktı falan yapsa Pepe'nin de faydası var bize arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir durum var. Şuraya not etmiştim. Bazen not, notlarımı da yırtıyorum.
Neyse. Rahmetli Ahmet Suat'tan Özkan Sümer derdi ki, kasketçi var ya, Suat abi kasket takardı. Suat, şey, şimdi üçüncü, siz diyorsunuz ya üçüncü kasketçi geldi diye. Üçüncü kasketçinin elinde birinci kasketçinin söylediği şöyle bir durum var arkadaşlar. Atanıyla tutanı iyi olan takım iyidir. Ben de ona katkıda bulunarak şunu söylüyorum. Gemiyi yaparsan nasıl omurgaya koyarsın? Ondan sonra etrafını yaparsın. Trabzonspor'un elinde şu anda e, kasketçi hocamızın, yeni kasketçi hocamızın elinde omurga var. Uğurcan formda şimdi. Ya ben bu Uğurcan'ın ne kadar iyi olabileceğini, yapmayın yerden yere vurduğunu, bak bu adamda bu yetenek olmasa iki bin yirmi birde bunları yapamazdı. Moral bozukluğu vardır. Bu kendini toparlar. Kaptan kendine gel. Bırak artık kendini. Karar ver, bu takımın kaptanısın diye de eleştirdiğim Uğurcan kendine geliyor. Şans da yaver gitti. Elini attı, çarptı. Son milli takımda bir kurtarış yaptı. Takımı şeye gitti. Bu moral. Moral arkadaşlar. Şimdi taraftarımızın ona bakış açısı da farklı olmaya başladı. Uğurcan onun önünde kim ne derse desin, benim futbol bilgime göre bir Denswil, iki Baniye. Denswil bir numara, bir. Eğer Trabzonspor başarılı olacaksa bu süreç içerisinde seneye oraya birini alırsın. Önemli değil. Bir numara Denswil'dir arkadaşlar. Sonra Baniya'dır. Onun önünde Mendy var. Onun önünde de Onuachu var. Onuachu, Mendy, e, Denswil, Baniya, Uğurcan. Bak omurga. Şimdi başka da bir şey var. Benim hatırladığım kadarıyla siz belki diye daha iyi bilirsiniz de ben hata yapmış olabilirim ama orayı hata yapıyorum diye söyleyeyim size. Yunanistan'dan yeni gelen kasketçi hocamızın istediği bir futbolcu vardı. Alacağız, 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 alamadık. Bu alamadığımız futbolcunun Kourbelis olduğunu tahmin ediyorum. Belki başkadır ama Kourbelis olduğunu tahmin ediyorum. İşte almak istediği futbolcu Kourbelis de orada. Yani orada hem Mendy var hem Kourbelis var. Arkadaşlar. Yani biz bir adam önde Bardi'ydi, Bakasetas'tı, bilmem neydi olmamıza gerek yok. İki tane altı numaramız var elimizde. Mendy ile Kourbelis ve Mendy biraz da oyuna katılan iki altı numaramızla dahi oynayabiliriz. Şimdi sağ tarafta Visca yavaş yavaş kendine geliyor. Hocası geldi. Morali düzelir. Orada Pepe de oynayabilir. E, sağ, sol tarafta Trezeguet'miz var.
Toparlıyor ama Trezeguet'in Trezeguet'in yani böyle biliyorsunuz ağım şahım böyle senede on beş tane gol atıyor ama insanın canını alıyor bir futbol yapısı olduğu için orada sol açık oynatacak olduğumuz başka adamlarımız da var. Onuachu diyor bir santraforumuz var. Yani o boyundan beraber artık Cornelius'tan da iyi. Çünkü ayağını akım indiriyor ve kısa sürede formu bulmuş. Bir de Enis diye bir futbolcumuz var. Yani eğer Enis'in, yani arada da bir şey söyleyeyim arkada, Enis'in en büyük şanssızlığı yeni gelen teknik direktörün, yani eski teknik direktörümüzün gelmesiyle yeni oldu. Yani yeni gelmedi. Ne dedi? Bir şey dedi o işte. Yeniden gelmedim, kaldığım yerden devam ediyorum falan gibilerden bir şey dedi. Geri geldim dedi. Öyle bir şey dedi. Arkadaşlar e, o yüzden Trabzonspor'un önünde çok önemli bir kadro var. Dostlarım. Sevgili arkadaşlar. İyi olacak. Bu kadroyu teknik direktör olarak kucaklarsa, ki kucaklıyor, en büyük özelliği, özelliği o. Onun yanına, sağına, soluna, ortasına bir şey. Yani iyi on bir kurmak zorunda. İyi on bir kurmak zorunda. Elinde de iyi on bir kuracak, iyi on bir kuracak şey var. Kadro var. Anlatabildim mi arkadaşlar? Daha ne diyebilirsin Trabzonspor'la ilgili? Ee, kalecimiz iyi, stoperlerimiz iyi, beklerimiz e, Mehmetcan, Eren, Larsen, tamam mı? Mesela orada Gökten, Gökten'a üzülüyorum. Çünkü o genç çocuk hem takımda yer bulamayacak hem de teknik direktörün genç oynatma gibi bir misyonu yok. Hızlı oynar mıyız? İnşallah oynarız. E ne, ne kadar değişebilir altı ay içerisinde? Zaten siz ne derseniz bana göre gitmedi. Bu alınan transferlerde de, yani Nenad Bjelica'nın alınan transferlerinde de parmağı olduğunu veya sözel olarak bile parmağı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca unuttum, çok özür dilerim kendisinden. Bir tane Alanya'dan Umut diye bir futbolcumuz, futbolcumuz var. O da orada iyi oynuyor. Trabzonspor'a lanse edilmesi lazım. Şimdi bütün bunları lanse eder, iyi bir takım kurar. Hakikaten bugün milli takımın başarısı gibi Trabzonspor'un başarısı da böyle yukarı yavaş yavaş çıkarsa, benim istediğim o. Bana, bana futbolu biliyorsun, bilmiyorsun deseniz de fark eden bir şey yok arkadaşlar. Ve ben Türkiye'den alınacak çok daha futbolcu olduğunu biliyorum. Israrla söylüyorum. Bunu dinleyip başkana ve başkalarına söylüyorlar. Söylediğim futbolcuyu alın Sayın Başkan. Söylediğim futbolcuyu alın.
Dostlarım, Yusuf Sarı'yı niye verdik diye üzülmeyin. Verildi gitti. Orada iyi oynuyor. Helal olsun. Problem yok arkadaşlar. O yüzden Trabzonspor'la ilgili başka şeyler söyleyeceğim futbol takımıyla ilgili ama biraz nefesimi de kendime saklayayım. Bundan sonra söyleyecek olduğum, yapacak olduğum benim için daha önemli. İyi günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Part üçte.